Şimdi burada sorumuzu okuyalım hemen, örnek sorumuz. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerin eşkenar, ikizkenar veya çeşitkenar üçgenden hangisi olduğunu belirleyin diyor. Şimdi A'da 8 cm, 5 cm ve 5 cm. Üçgenimizin iki tane kenarının uzunluğu birbirine eşit, bir tane kenar uzunluğu farklı. İki kenar uzunluğu birbirine eşit olan üçgenlere biz nasıl üçgenler diyorduk? İkizkenar üçgenler. B'de ise 10 cm, 12 cm, 15 cm. Üçgenimizin üç kenarının da uzunluğu birbirinden farklı. Tüm kenar uzunlukları farklı olanlara da çeşit kenar üçgen diyorduk. C'de ise 4 cm, 4 cm, 4 cm. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan üçgenlere de eşkenar üçgen diyorduk. Üçgen çizmeye bile gerek kalmadan öğrendiğimiz bilgilerle verilen uzunluklara göre üçgenlerimizi isimlendirdik. Şimdi de alıştırmalarımızı yapalım. Sorumuzu okuyalım. Köşeleri P, R ve S noktaları olan bir üçgen çizin ve kenarlarını isimlendirin. Şimdi öncelikle benden istenen ne? Birinci istenen bir üçgen çizmem. İkinci istenen de kenarları isimlendirmem. Burada benden istenen iki tane şey var ve özellikleri de vermiş. Şimdi üçgen neydi? 3 tane köşesi olan, 3 kenarı olan, 3 köşeyi çizdim. 3 köşesi olan ve 3 kenarı olan bir geometrik cisimdi. Şimdi köşeleri doğru parçalarıyla birleştirerek kenarlarını da hemen oluşturuyorum. Yalnız benden köşeleri isimlendirmek için zaten bana harfleri vermiş. Sırasıyla P, R ve S. P'den başlayabilirim. P, R ve S. Şimdi benden üçgen çizin kısmını, istedikleri kısmı ben yaptım. Ama bir kısım daha istemişler. Ne o? Kenarları isimlendirmek. Şimdi 3 tane kenarı var. 3 kenarını da isimlendireceğim. Şimdi öncelikle nasıl isimlendiriyorduk? Bu kenarımıza baktık. Her iki köşesini görüyoruz. P ve R köşesi. O zaman bu kenarımızın ismi PR kenarı. Hemen bu kenarıma bakıyorum. Her iki köşesine bakıyorum. Bu köşesinde S var, bu köşesinde R var. O zaman bu kenarımız SR kenarı. Son kenarımız kaldı. Bu köşesinde P var, bu köşesinde S var. O zaman köşelerine göre isimlendiriyorduk zaten. PS kenarı. Ve sorumuz bitti. İkinci soruya geçtik. Kenarları HP, PM, MB ve BH olan bir kare çizin. Köşelerini isimleriyle belirtin. Şimdi burada da istenen bir şey var. Birincisi kare çizmemiz, ikincisi de köşelerinin isimlerini belirtmemiz. Zaten kenarların isimlerini bana vermiş. Şimdi benim buna uygun, buradaki kenar isimlerine uygun olarak benim bir kare çizmem lazım. Şimdi hemen karede kaç tane köşe vardı? 4 köşe vardı. Hemen eşit olması için sayayım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Ve tam karşısı burası. Şimdi öncelikle birleştiriyorum. Sırasıyla bana verilen bilgilere uygun olarak karenin kenarlarını isimlendiriyorum. Çünkü burada bana kenarların isimlerini vermiş. Bu kenar HP kenarı, bu kenara PM kenarı diyelim. Bu kenara MB kenarı, bu kenara da BH kenarı diyelim. Şimdi benden kare çizmemi istedi. Kare çizimim bitti. Şimdi köşelerin isimlerini istiyor. Şimdi bu kenarlardan biri H, biri P. Ama hangisi H, hangisi P? Şimdi hemen bağlantılı olan şu kenara bakıyorum. Burada H yok. Buradaki iki ortak olan harf P. Demek ki o zaman benim bu köşemin adı P köşesi. Şimdi bu P köşesi ise bu kenarın diğer köşesinin adı ne olmak zorunda? H olmak zorunda. Şimdi buraya ben P köşesi dediysem bu kenarımın adı PM olduğuna göre bu köşe P ise o zaman bu köşeye kalan harfim de M. Şimdi yine bu kenara baktığımda bu köşesi M ise bu köşeye kalan harfim B. Zaten en son yerleştirdiğimde de ilk yazdığım burasıydı. H ve B kenarları. Bakıyorum hemen kenar ismine zaten BH kenarı demişim. O yüzden benim yaptığım bu çizim doğru. Şimdi buradaki sorumuz biraz farklı. O yüzden sakin sakin yavaş yavaş gidelim. Şimdi önce soruyu okuyalım. Verilen özellikleri sağlayan bir dikdörtgeni aşağıdaki kareli kağıda çizin. Köşelerini, kenarlarını ve kenar uzunluklarını belirtin. Hem köşelerini hem kenarlarını hem kenar uzunluklarını istiyor. 3 tane burada istediği özellik var. Bir dikdörtgen çizmemi istiyor. Şimdi ben kaba taslak bir dikdörtgen çizeyim hemen. Şöyle kısa kenar. Şöyle biraz daha uzun kenar. Şöyle bir dikdörtgen çizeyim. Yukarıda verilen özellikleri sırasıyla yerleştireceğim.
Şimdi birinci özelliğimizde ne demiş? Bir köşesi D noktası olarak isimlendirilir. Şimdi bir köşesinin D noktası olduğunu biliyorum ama hangi köşenin D noktası olduğuna karar vermek için erken, çünkü altta bir tane daha özellik var. Demiş ki AB kenarının uzunluğu BC kenarının uzunluğunun iki katına eşit. Şimdi bir BC kenarımız var, bir AB kenarımız var ve AB kenarımız buradaki kenarımızın iki katı kadar. Bu durumda AB kenarımız bizim uzun kenarımız, BC kenarımız da bizim kısa kenarımız. Çünkü kısa kenarımızın iki katı kadar uzunluğunda AB kenarımız var. Şimdi bu durumda kısa kenarlardan birine BC kenarı diyorum. Uzun kenarlardan birine de AB kenarı diyorum. Şimdi burada benim AB ve BC'nin ortak olan köşesi şurası. Her ikisinde de ortak olan harfim hangisi? B harfi. O zaman benim bu köşem mecburen B köşesi olmak zorunda. Bu köşem B köşesi ise bu kenarın baktığımızda köşelerden biri B. O zaman diğer köşesinin harfi ne olacak? Mecburen A harfi olacak. Kısa kenara baktığımda bu köşem B. O zaman diğer köşemde buradaki isimlendirmeye baktığımda BC demiş çünkü bana sordu. O zaman burası da mecburen C olacak. Şimdi 3 köşemi de yerleştirdikten sonra bu üstteki özelliğe geliyorum. D noktası olarak bir köşe isimlendirilir diyor. Zaten isimlendirmediğim bir tanesi var. D. Burası. Şimdi köşeleri belirttim. Bunu yaptım. Şimdi kenarlarını belirteceğim. AB'yi zaten soruda söylemişti. BC'yi de soruda söylemişti. Buraya kalan DC kenarı, buraya kalan da AD kenarı. Kenarlarını da belirttim. Bunu da yaptım. Kenar uzunluklarını belirtin demiş. Şimdi kenar uzunluklarını hani 3 santim 5 santim olarak bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Burasının uzunluğu her ne kadarsa uzun kenarım onun iki katına eşitti. Yani ben herhangi bir sembolle bunu gösterebilirim. BC kenarıma herhangi bir sembol vereyim. Yıldız kadar diyeyim. BC kenarımın iki tane BC kenarım benim kısa kenarımdı. Karşısındaki AD de kısa kenarım ve dikdörtgende iki kısa kenar birbirine eşitti. Burası yıldız olduysa o zaman karşısındaki kısa kenar da yıldız olmak zorunda. Soruda bana ne demişti? Uzun kenar kısa kenarın iki katına eşittir demişti. Şimdi kısa kenarıma yıldız kadar dediysem o zaman uzun kenarıma da ne demek zorundayım? 2 yıldız. 2 katı olduğu için. AB benim uzun kenarım, yani 2 yıldız kadar. O zaman tam karşısındaki de uzun kenarım buna eşit olmak zorundaydı dikdörtgenin özelliklerine göre. O zaman burası da 2 yıldız kadar.
Ne yaptım? Köşelerini buldum. Kenar isimlendirmelerini yaptım. Ve uzunluklarını tam olarak bilmiyorum. Hani belirtin demiş. Ben kafadan şey de yapabilirdim. Buraya 5 santim deyip burası 2 katı kadar 10, 10, 5 de diyebilirdim. Ama ben tam olarak sayı bilmediğim için sembollerle ifade etmeyi tercih ettim.